Sorgulamak zorunda bırak.
Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Niye chatte Mert yazıyorlar?
Bedwars oynuyoruz. Yanımda şu şahıs da var. Evet Emir, ne haber?
Mert chatte Mert yazıyorlar. Hayranların mı var?
Ya abi yani bu kadar da yani. Hayran. Abi önceki videom 1,7 bin izlendi de ondandır yani, short videos. Ama uzun videolarım 20 falan izleniyor.
Anlıyorum kardeşim. Anlıyorum kardeş.
<laughs> Emir yatağı kaplasana aga.
Ben niye kaplıyorum kardeşim? Sen kapla, ben amele miyim?
Emir yatağı kaplar mısın abi?
Yok kardeşim, benim önemli işlerim.
Aa ben 1.21.5 sürümünde girdim bir de oyuna.
Adam kardeşim.
Neyse ben ortaya geldim.
Ne ara oğlum?
Bakın. Emir sen orada oynarken biz... Abi çok lag var bende ya.
Konuşma artık.
<laughs> Çok fazla lag var. Lan aga mavi de burada. Maviyle PvP değil. Abi mavi üf mavi. Uy abi ben ne yapıyorum? Aa mavi yedim.
Adam kardeşim.
Aa elimi klavyeye vurdum dur. Abi kolum kaşınıyor.
Konuş.
Lan bu kim? Arkamda biri varmış Emir. Gaps'ı vuruyorum şu anda. Emir demir setli mavi biri öldüm Emir.
Kaps. Kaps istiyorsan Gazi Osman Paşa'ya gel ha.
Ya Emir bir sus ya. Ya oğlum sen neden fırın alıyorsun?
Ha.
Ben hala alıyorum. Abi delireceğim. Abi bende çok lag ben. Emir 2 dakika beni koruman lazım. Eski tekstür peki giriyorum. Tekstür öyle.
Aga adamlar bizi bastı.
Emir adamlar basmış Emir.
Aga ben öldüm ha.
Abi kaçıyorum. Kaçıyorum.
Aga arkana bakmadan kaç.
<laughs> İşte bu be. Ya ben baba proyum abi ya. Emir ben şimdi ne yapıyorum?
Aga adam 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 geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Görünmezlik iksiri alıyorum. Yemin et.
Ben varım yani, ben adam değil miyim?
Sen değilsin Emir adam. Emir görünmezlik iksirini içiyordum oğlum.
Ben şu an Ben de şu an görünmezlik iksirimde kardeşim.
Ya Emir susar mısın?
Beni görüyor musun şu an?
Hayır.
Ha işte yatağına bak, o zaman görürsün.
<laughs> Ya.
Ben sana info vereceğim kardeşim. 4 kişi var.
Abi sen bana info ver. Lütfen sen bana info ver şu an.
Benle beraber 3 kişi var oyunda.
Abi bende çok pis lag var ama Emir. Onun nasıl baba pro musun sen?
Benim kardeşim ama kusuru
Abi bizi kim öldürmüştü? Maviler mi öldürmüştü? Hadi şimdi onlar düşünsün.
Aga maviler
Lan girdi! Hadi şimdi onlar düşünsün.
düştün mü? Ya.
Ya abi şaka gibi.
Allah.
Abi videoyu izlemen lazım bu arada. Mavi bana geliyormuş. Abi aşırı pis lag var.
Tamam. Tamam basıyorum ben.
Neyse play again'e bas, play again'e.
Aga bende de lag var ha. Sadece sende değil.
Play again'e bastın mı?
Maviye gel. Maviye gel.
Maviye geldim. Sen geldin mi? Sen geldin. Sen neredesin şu anda?
Abi beni bu 8000 dolar euro sterlin TL altın.
Aa, bende şöyle bir şey var. Neyse.
Bak kardeşim rekte bak. Rekte bak.
Abi sen nesin öyle? Abi şu ana kadar videolarımı sürekli yanlış çektim. Sen benim ilk konumsun. Bir şey söylemek ister misin? Anlıyorum. Emir.
Söyle kardeşim.
Aga ben direkt ortaya diyorum. Elmasa gidiyorum. Emir lütfen yatağımızı kaplar mısın? Obsidiyenle. Ha! Abi ayıptır ya. Abi Mojang bu oyunu yapamamış bu arada.
Dur fırın alma kardeşim.
Ya Mojang bu oyunu yapamamış nokta net yani.
Adamsın kardeşim.
Ben zaten adamım. Sen benim adamlığımdan şüphe mi ediyordun?
Boş konuşuyor çocuk.
<laughs> Emir hareketi gördün mü? Görmen lazımdı.
Tamam.
Emir kırmızılar ortaya gitmiş. Emir sen ne yapıyorsun?
Ben de kırmızıya gidiyorum şu an.
Emir çık, Emir çık, Emir çık, Emir çık, Emir çık. Al şunu, al şunu.
Adam. Bakayım mı abi bir şey?
Abi bu lavuk ne yapıyor?
Bakayım mı chestplate'e?
Bas. Enayi aşağı düştü ya.
Adamsın abi. Senden korkudan düştüm.
Emir yalnız adam demir set abi.
Kardeşim bize de demir kılıç var ha.
Aa bende yok işte. Oy abi ben Emir beni koruman lazım. Altın elman var mı?
Ya dalalım kırmızıya, sen salak mısın?
Abi canım yok canım. Gel şuraya.
Kaç o zaman, gel altına yapın altına.
Emir altın Emir geliyorlar. Aa öldüm ben.
Abi ben bir tanesini aldım, bir tanesini aldım.
Oğlum senin PvP'nin o kadar iyi miydi?
Evet.
Lan oğlum öyle olduğunu bilseydim kaçmazdım ya. <laughs>
Abi ben öbürünü Fena renk attın ha.
Aga ben direkt kaçtım. Neyse play again'e bas. Abi beyaza gel, beyaza gel, beyaza gel.
Beni yarım adamdan say. Beni yarım adamdan sayma devirleri bitti abicim yani. Ben de artık PvP.
Abi tamam özür dilerim. Bundan sonra anca beraber kanca beraber. Neredesin nerede?
Eyvallah kardeşim.
Aa bende neden burası karanlık ya?
An telefon.
Bismillah. Emir ne? Aa Emir ne haber?
İyi kardeşim be.
Emir kaç FPS alıyorsun aga?
Bakayım. 180 100 falan.
Lan ben 80 alıyorum. <laughs> Gerçi az önce ben de 100 alıyordum. Emir yatağı kapla, direktman ortaya koşacağım ben.
Şaka. Tam yatağı kaplıyorum zaten. Ya adamlar yatağı kırabiliyor yani. Yünü kırabiliyor.
Aa ben şöyle bir şey yapayım. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Artık kardeşim ben anlamam.
Emir sen base'de dur, ben zümrüt getireceğim. Obsidyenle kaplayalım. Kanser oynayalım biraz.
Anlıyorum kardeşim.
Abi obsidyen kaç zümrüt? Baksana.
Aga obsidyen mi kaplayacağız?
Evet.
4 emerald ama 4 tane obsidyen 4 emerald.
O zaman bize 8 tane emerald lazım.
O bence salla ya. Direkt chest çekelim, ölmeyiz zaten.
Aa doğru, sen artık yarım adam değildin. <laughs> Aga yeşil ortaya geliyor, korkuyorum, yardıma gelir misin?
Gelirim kardeşim, artık yarım adam olmadığım için seni koruruz yani, ayıp.
Abi sen o zaman adamsın.
Hatta bekle, demir kılıcımı da çekeyim ben. Of neler yapacağım neler. Lan beyaz geldi. Evet, biz beyazmışız.
Bir neyse. Abi şimdi ben chest plate'e bastım.
Konuş artık.
Chest plate'e bastım aga şeyi. Aga sen artık yarım adam değilsin. O yüzden gel savaşa girelim.
Ben gidelim abi.
Emir gel. Emir ortaya yeşiller basmış, koş.
Emir gelirken elmasları alma.
Tamam abi.
Şöyle zümrütleri toplayalım. Emir yeşile. Emir yeşile koş. Emir yeşile. Adam bir kişi yatağa kırılmış. Haydi bismillah. Haydi bismillah. <clears throat> Abi yeşil nerede? Aa buradaymış. Emir yardım. Aa! Aga adam seni öldürdükten sonra twerk çekti ha. Böyle böyle yaptı.
Ne? Ne?
Emir ben intikamımı almaya giderim abi o zaman şimdi.
Ne?
Emre ben intikamımı almaya gidiyorum. Sen de geliyor musun?
Twerk mi çekti?
Evet gel. Emir onu...
Ne, öyle mi yaptı şimdi Metin?
Emir git öl lan adama. İzleyeceğim, bekle, izliyorum seni. Ne yapıyorsun Emir? Aga izliyorum bu arada ben seni, haberin olsun.
Dur bekle. Sen öldün mü?
Hayır, bende F4 modu var, oradan izliyorum. Sen neredesin?
Dur kardeşim şimdi yaptığım upgrade'i bir izle kardeşim şimdi.
Görünmez ol. Neyse ben neyse. Abi sen bize bir upgrade yap o zaman.
Bir elmas tamam.
<laughs> Abi buraya kim fireball attı ya? Tüm yolu bozmuş. Emir onu...
Ben
<laughs> Hadi bismillah.
şimdi yaptığım upgrade'i izle kardeşim benim.
Emir sen bize nasıl bir upgrade yap biliyor musun abi?
Nasıl kardeşim?
Abi sen bize kılıca böyle keskinlik bilmem kaç vursun abi kılıç öyle. Haydi bismillah.
Al kardeşim.
Abi ben kendime elmas set artı kılıç çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Alo.
Ha nerede bu lavuk?
Emir bilmiyorum. Ben şimdi kendime elmas set çekmeye gidiyorum. Sen ne haber?
Helal olsun dayı.
Emir aga bu siyan var ya, siyan turkuaz.
Evet kardeşim.
Abi ortaya geliyor, yardım lazım.
Sıkıntı yok kardeşim.
Abi yatağımız kırıldı. <laughs>
<laughs> Sıkıntı yok kardeşim.
Abi bizi pembe mi kırdı?
Öncelikle sakin olun.
Beklesin o pembe. Geliyorum pembe.
Sakin kalıyorsun kardeşim, abim burada ya.
Ne?
Ne?
Abi dur, ben yeşilin base'e doğru yol alıyorum. Sen neredesin? Emir yapma.
Şey
<laughs> Emir yapma. Emir. <laughs>
Aga mavi patlattım, sıkıntı kalmadı.
Emir yapma.
Mavi bize
Emir izliyor musun beni?
diyorum kardeşim.
Emir izle şimdi beni. Üf bak ben bir baba proyum abi. Bak şunlardan şunu da aldığımız zaman.
Aga yeşil elenmiş ki ben burada yeşil var diye ben buraya dallamasyon daldım.
Dallamasyon mu daldın?
<laughs> Evet.
Abi senin Türkçe kaç?
53.
<laughs> Oy.
Abi şurada demir kılıç var şurada. Şurada.
Emir seni kim öldürmüştü?
Aga maviler.
Maviler ya.
İki kişiler ama.
Ya fark etmez abi, mavi mavi olduktan sonra maviler de mavidir yani.
Aga bir de PvP'leri çok kötüydü bak. Düşme hasarında.
Abi gördüm, izledim zaten.
Adam bana alev topu attı. O panikle ben de altıma alev topu attım. Yere çevirdi.
<laughs>
Aga evet sana.
Abi biliyorum. Abi o zaman o adamı bir şaşırtmak lazım.
Bakayım aga yeni alev topuları alıyorlar. Aa birisi bastı topu.
Emir PvP'leri bayağı kötüymüş ha.
Bravo.
Adama kill spam
Spam yapana kadar şunu artık kır ya.
kıracağım bir dakika. Lan iki kişi. Kaç kaç.
Adamsın abi.
Abi intikamını da alamadım ama onları süründüreceğim, bekle.
Kırıp kaçsaydın ya oğlum.
Abi işte panik.
Panik atak işte ben de öyle öldüm yani kafam.
Abi adam bana geliyor mu? Gelme.
Gelmiyor işte.
Abi sen bana sürekli info ver, tamam mı? Oy ben adamlara var ya öyle bir şey yapacağım şimdi.
Abi şu an mavi sana gelmiyor. Geliyor şu an geliyor.
Şu an geliyor mu bana? Gelsin.
Yolda şu an yolda.
Gelsin.
Geldi. Dur dur bekliyor orada yolda bekliyor şu an.
Abi dur izliyorum şu anda. <laughs> Neyse.
Oğlum,
Merhaba.
Aga değişik bir yer. Bir şekilde aga senin de.
Oğlum siz bittiniz lan. Sizi var ya yiyeceğim oğlum. Bekleyin siz.
Aga alev topu var adamda, haberin olsun.
Bende de var. Aga bu arada bu videonun son turu.
Alsana oğlum.
Video ne ara 15 dakika oldu. Bekle oğlum seni yiyeceğim yiyeceğim. Emir adam bana gelirse söyle.
Tamam. Geliyor. Geldi. Yok, köprü köprü.
E gel birader. Abi adamlar da ne şeymiş ya.
Bu adam yukarı çıkınca ne olacağını zannediyor ki? Bu kendi pro falan mı sanıyor?
Düşme hasarı yiyecek bir de eleman.
Hayır, yatağın olsa tam üstten TNT falan at diyeceğim de yani bu adam ne yapıyor? İkinci geliyor.
İkinci
Geldi o. Geldi yukarıda yukarıda.
geleceği varsa göreceği de var.
İkisi de geldi. Tezgah lan bu. Abi tezgah.
<laughs>
Abi tezgah düşürdü.
Oy! Dur şimdi baskını atmaya gidiyorum onlara.
Abi adam geldi, gördü, öldürdü. Abi o parkur
<laughs>
Of abi Yusuf T misin ya?
Abi Yusuf T'den iyiyim. Nokta. <laughs> Oy! Efendim anne. Abi ben neyim ya?
Abi diğer adam elmas set kırmızıya gidiyor. Yani senin yanına geliyor şu anda.
Geleceği varsa göreceği de var o zaman.
Tamam abi benim sıçmam lazım ama.
Abi videoda neden öyle bir kelime söyledin ki?
Murat gelin damından atlayam adım. Murat gelin damından.
Emir kırmızıya kim gel? Aa, birebir kalmışım lan.
Aga duvar çekti kendine. Murat damından atlayam.
Hadi lan. Hadi Mert.
Murat gelin damından.
Yeah! <laughs> Abi GG Ezmin.
Gel.
Evet arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yanımda bu şahıs da vardı. Ne demek istersin? Anlıyorum.